Belediye Başkan Vekili seçimi üyelerinin sırayla adı ve soyadlarını okuyorum. Ahmet Mahir Uygun burada. Ercan İpek burada. Şebnem Avcı hasta olduğundan dolayı dilekçesini verdi, katılamıyor. Yoklamadan sonra toplantıya başlamadan önce Belediye Başkan Vekili seçimimizi ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah hep beraber seçimimizi bugün tamamlayacağız. Tüm gruplara teşekkür ediyorum. Oylama ile ilgili hazırlıkları Yazı İşleri Müdürümüz Murat Kurum'a, Ümit Murat Kurum'a bekliyorum.
Kemal Dağlı.
Evet. Oylama sonucunu açıklıyorum. 5 oy alan meclis üyesi ve Ercan İpek Belediye Başkan Vekili olarak seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayır, yok.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bunları ben alıyorum. Hatıra olarak. Tamam.
Bugün meclis üyesi arkadaşlarımın takdiriyle beni uygun gördüler. Hepsine çok teşekkür ediyorum.